Türkiye, yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki kilometre karelik yüz ölçümü ve konumu itibariyle Avrupa ile Asya kıtaları arasında en stratejik transit geçiş noktalarından biridir. Avrupa ve Asya'yı birbirine bağlayan Türkiye'nin kara, hava, deniz ve demiryolu olmak üzere toplam iki yüz on bir sınır kapısı bulunmaktadır. Ve bu noktaların her biri gümrük muhafaza ekipleri tarafından yedi gün yirmi dört saat denetlenmektedir. Gümrük muhafaza çalışanları ülkeye giren kargoları ve yolcuları ayrı ayrı takip etmekte ve kaçakçılığın önüne geçmek için canla ve başla çalışmaktadır. İstanbul'a hava yoluyla günde ortalama iki bin iki yüz uçak iniş ve kalkış yapmakta, şehir bu ortalamayla Avrupa'nın en yoğun hava trafiğine sahip şehirleri arasında üst sıralarda yer almaktadır. Ülkeye giriş yapmak isteyen yolcular gümrük muhafaza ekipleri tarafından detaylıca incelenmektedir. İzleyecekleriniz kara, hava, deniz ve demiryolu sınır kapılarında korkusuzca görev yapan gümrük muhafaza ekiplerinin mücadelesidir. Cenevre'den gelen kadın yolcunun valizinden değerli porselen biblolar çıkıyor ve arama derinleştiriliyor.
Şu rakamlar doğru mu?
Ben bilmem.
Bu sizin evinizden bir eşya değil mi?
Getirdiğiniz eşyalar çok fazla olduğu için bunları geri götürme şansınız yok.
Özbekistan'dan gelen yolcu valizinden çıkanları ülkeye sokmak istiyor ve gümrük kontrol noktasında zorluk çıkartıyor.
Ablan İstanbul'da, sen bu ilaçları Taşkent'ten alıyorsun.
İstanbul'da.
Getir, diğer kutuyu getir. Bu normal bir şey değil, senin hastalık falan değil. Hep ilaç bura.
Biliyorum ama reçeteni fotoğraflarını göstereceğim şimdi.
Senin adam. Bekliyorum.
X-ray kontrolünden geçen yolcunun valizlerinde çok sayıda ilaç tespit ediliyor ve inceleme başlıyor.
You have to you have to take you have to take them to trash. They are expired.
I don't know. I just they just told me.
Why you are carrying this?
Test it. I don't care. Yeah, test it.
Ambarlı Limanı'ndaki konteynerin kilidi kırılıyor ve ürünler tek tek sayılıyor.
Eğer bu eşya sete giderse büyük bir vergisel fark çıkar zaten. Totalde eşya bir milyon vergi ödemiş.
Orada vergi yüksektir yani.
Kahire'den gelen yolcunun beraberinde getirdikleri gümrük kontrol masasına yayılıyor.
Zaten problem yani.
Gümrüğe beyanda bulunması gereken eşyalar varken yeşil hattı kullanan bir yolcunun valizleri aranıyor.
Dört.
Toplamda bin beş yüz seksen lira iki ayakkabı fiyatında.
Doğru.
Yok işte üçünü toplamı.
Hepsinin orijinal olduğunu söylüyor zaten. Sadece üç ayakkabı bin beş yüz seksen euro. Diğer çantalar onları daha gör.
Parfüm.
Cenevre'den gelen uçak Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniş yapıyor. Yolcular ülkeye girmek için gümrük kontrol noktasından geçerken X-ray taraması bir kadın yolcunun valizinde porselen türü eşyalar olduğunu gösteriyor ve yolcunun valizleri gümrük arama noktasında açılıyor.
Ama çok fazla bunlar olmaz.
E tamam geri getiririm yavrum.
Ama geri getirmek değilsen
Geri getiririm. Geri getiririm canım, geri.
dört günde bir gidip gelmişsin ya.
Tamam geri getiririm, problem değil.
Yolcunun pasaportunu kontrol eden memurlar, yolcunun bir yıl içinde ülkeye kırk kez giriş çıkış yaptığını tespit ediyor ve yolcunun beraberinde getirdiği ürünleri şüpheli buluyor.
Bunlardan bir iki tane bakayım.
Bak gel.
Şu rakamlar doğru mu?
Hangisi? Ben bilmem ki.
Bu sizin evinizden bir eşya değil mi? Siz bunu kaça almışsınız mesela?
Neyi?
Biliyor musunuz?
Hangisi?
Şu Afrika'da heykel var.
Onlar kim bilir.
Kadın yolcu gümrük muhafaza memuru tarafından sorgulanırken valizden çıkan oyuncakların çeşit çeşit olduğu belirleniyor.
Bunlardan kaç tane var?
Ya iki ya iki tane falandır galiba.
Valizden çıkan küçük biblo parçalarının porselen olduğunu belirleyen memur tüm bibloları masaya yaymaya başlıyor. Valiz içindeki aramalar devam ederken kadın yolcu hayırsever birisi olduğunu beyan ediyor ve beraberinde getirdiği ürünlerin ticari bir amaç taşımadığını beyan ediyor.
Siz evet hayırsever bir insansınız, anladım. Siz bana ama bunu ikna edici bir şey söylemeniz lazım şu an. Bizi.
Bak şu benim evimde.
Yolcunun valizinden çıkan biblolar masa üzerine dizilirken yolcunun aynı zamanda oyuncak bebek de getirdiği anlaşılıyor.
Hakkınızda adli işlem yapılacak.
Ha, yapın. Problem değil oğlum.
Tamam o zaman. Şu çantanızı verir misiniz?
Yolcunun el çantasını da arayan memur, muafiyet fazlası sigaraları buluyor ve yolcuyu muafiyet hakları konusunda bilgilendiriyor.
Sadece üç tane hakkınız var biliyorsunuz.
Evet.
Niye dokuz karton
Getirdi. O arkadaşım da aldı. O gitti. Gelecek. Cuma günü de beraber geleceğiz.
Özbekistan'dan gelen uçak havalimanına iniş yapıyor. Gümrük muhafaza memurları ülkeye girmeye hazırlanan yolcuların yanlarında getirdikleri valizleri X-ray cihazına sokarak son kontrollerini yapıyorlar. Kontroller sırasında bir erkek yolcunun valizinde çok sayıda ilaç ve et ürünü getirdiği tespit ediliyor ve yolcu gümrük arama noktasına yönlendiriliyor.
Nereden geliyorsun sen? Özbekistan'dan geliyorsun. Pasaportunu ver bana. Küçük çan. Tamam. İlaç mı getirdin sen? İlaç mı getirdin? Onları da çıkar. Kutu olan çantalarını aç.
X-ray taramasında ilaç tespit eden memur, yolcunun da ne taşıdığını beyan etmesini istiyor.
Telefonu kime getirdin?
Benim bu.
Başka telefon var mı üstünde?
Yolcunun el çantasında yapılan incelemede beraberinde bir adet cep telefonu getirdiği belirleniyor. Gümrük muhafaza memuru şüpheli bulduğu koliyi açmaya başlıyor.
X-ray'de arkadaşlar içinde ilaç olduğunu söyledi. Ona bakacağım. Yiyecek ve ilaç var dedi. Evet, bayağı bir et ürünleri var.
Ve koli açıldığı anda yolcunun sadece et ürünleri getirmediği anlaşılıyor.
Bunların hepsi yasak.
Yiyecek.
Tamam ama yasak. Yiyeceği getirdiğini biliyorum.
Ve yolcunun beraberinde getirdiği koliden et ürünleri dışında ilaçlar da çıkmaya başlıyor. Bu sırada Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki arama devam ediyor.
Teyze çok fazla eşya getirmişsin. Fazlasıyla. Bunlar senin torunlarının değil ama. Az çok kendin de farkındasın. Şunlar hiç kullanılmamış. Hiç kullanılmamış. Şunlar sıfır. Şimdi ben bebekleri çıkartacağım.
Bibloların değerli olduğunu düşünen gümrük muhafaza memuru durumu gümrük muayene memuruna bildiriyor ve memur aramanın yapıldığı masaya geliyor.
Ama şunlar hiç kullanılmamış.
Memurların yaptığı inceleme sırasında bir adet uzun biblonun altı yüz otuz dolar değerinde olduğu internet üzerinden doğrulanıyor.
Şuna yine bu tarz bir altı yüz seksen beş dolar gibi bir fiyat gördüm ama.
Şurada da full oyuncak var ya.
Bir dolar diye geçiyor. Mesela bazı koleksiyon iki bin on dört yılından falan. Onlar da şu be- bebeklerden var.
Şu minyatür Fransız ikonolar var. Şöyle bir tane.
Evimde vardı, attı böyle.
Bundan bayağı var.
Yolcunun valizinden çıkan ve değerli oldukları anlaşılan ürünler kaçakçılık ve istihbarat amiri tarafından da incelenmeye başlıyor.
Ne için getirdiniz bunları?
Vallahi ne bulursam evde
Ve amir yolcuyu sorgulamaya karar veriyor.
Bunları ne için, nerede yaşıyorsunuz?
çocuklara veriyorum, cenab-ı
Getirme amacınız ne? Ne için yani?
Torunum böyle biriktirdi sonra istemedi, ben de veriyorum çocuklara.
Yani komşu mesela.
Çocuklar burada, kapıcının çocukları falan hayvan figür şeyleri var. Onlar hoşuna da gidiyor, veriyorum öyle.
Bunları İsviçre'den mi aldınız?
Benim torunumun aldı. Bak torunumun iki tane torunum var.
Tanesi.
Getirdiğiniz eşyalar çok fazla olduğu için bunları geri götürme şansınız yok.
Şu.
Bizim Ticaret Bakanlığı'nın ek dokuz listesini de internetten bakabilirsiniz.
Bu iş öyle şeyleri bile var.
Ben hani açıklıyorum size, bundan bahsediyorum. Bir eşyadan çok fazla olduğu zaman biz bunun ticari mahiyet arz ettiğini düşünüyoruz. Siz e, o niyetle getirmemiş olabilirsiniz. Ama bu eşyaları bizim bir değerlendirme yapmamız gerek. Bu eşyalar ticari mi, değil mi? Bunu izah ediyorum.
Yeniden havalimanındayız.
Bu ilaçları kime getirdin?
Ablama.
Burada da satılıyor bunlar.
Koli içinde çok fazla sayıda ilaç tespit eden gümrük muhafaza memuru yolcuyu ilaçlar hakkında sorgulamaya başlıyor.
Eczanelerde burada da var. Getirdin. Doktor reçetesi var mı bunların?
Bu da, bu da ablamın.
Tam doktor reçetesi var mı?
Bu memleketinde var, Uzbekistan.
Memur, koli içinden çıkan ilaçların antibiyotik olduğunu belirlerken yolcu ilaçların reçetelerini doktordan isteyebileceğini söylüyor.
Ama fotoğrafını şimdi atabilir.
Fotoğraf değil, yanında reçete olması lazım.
Koli masaya boşaltıldığı anda içinde sadece hap türü ilaç olmadığı, aynı zamanda serum benzeri ilaçların da olduğu anlaşılıyor.
Çok hasta.
Geçmiş olsun, anlıyorum.
Atabilir.
Bu ilaçların orada nasıl verdiler sana bunların hepsini?
İstanbul, İstanbul.
Tamam, ablan nerede bu? İstanbul'da mı? Tamam, İstanbul'da olmasına rağmen sana bu ilaçları orada nasıl verdiler?
Gümrük muhafaza memurunun sorularına anlamlı cevaplar veremiyor ve yolcu üzerindeki şüphe artıyor.
Tamam, ablan İstanbul'da olduğu halde bu ilaçları nasıl alıyor? Bak sen beni anlamıyorsun. Ablan İstanbul'da, sen bu ilaçları Taşkent'ten alıyorsun.
İstanbul'da.
Getir, diğer kutuyu getir.
Ve yolcunun ikinci kolisi açıldığında da ortaya başka türde ilaçlar çıkıyor.
Burada hep ilaç.
Bu normal bir şey değil. Senin hastalık falan diye. Hep ilaç bura.
Evladım istersen şimdi atacak.
Bunların hepsini reçetesi mi var?
Şimdi evet. Hepsini kullan. Şimdi ben alabilirim.
Şu telefonunu al. Bu telefon fazla. Sen senin üstüne arayacağım. Biliyorum senin. Ne kadar yasaklı eşya varsa getirmişsin. Bunlar yasak.
Yemek bu abi. Yemek ya.
Bunlar ya et yasak. Et, süt ürünlerini getirmek yasak. Bak gel. Tamam, neden yapılıyor bu? Etten yapılıyor. Bak. Bak süt ürünleri, et ürünleri yasak.
Etten değil bu. Ama tek etler de var.
Tamam, içinde et var. Tamam biliyorum. Dokunma. Tamam, çek elini.
Tek et değil.
Şu çantanı al.
Arama sırasında gümrük muhafaza memuru yolcunun bazı eşyalarını X-ray taramasından sonra almadığını fark ediyor ve almadığı eşyaların da gümrük arama masasına getirilmesini istiyor.
Diğer küçük çantanı getir. Şunu. Sen niye bunları bandın üstünde bıraktın, almadın? Buraya getir. Çantalarını niye almadın? X-ray'in orada bıraktın. Çantalarını bırakıp kaçmayı mı düşünüyordun?
Ve yolcunun biraz önce X-ray cihazından almadığı valiz açılıyor. Bu sırada Sabiha Gökçen Havalimanı'nda Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Amiri yolcuyu kanunlar hakkında bilgilendirdikten sonra minik bibloların Fransız porseleni olduğu belirleniyor.
Porselen herhalde oyuncak figürler.
Porselen Fransız ikonaları değil hiç.
Böyle olur mu olur mu?
İkona, biblo, küçük işte küçük
Şey,
Bunlarda da mı oyuncak?
minyatür biblo, minyatür ikon.
Yine bebek.
Yolcu gümrük noktasındaki memurlarla işbirliği yaparak beraberinde getirdiği kolilerin içlerinden çıkacak olan eşyaları söylüyor.
böyle bebekler falan veriyorlar. Ben getiriyorum, çoluğa çocuğa dağıtıyorum. Safranbolu'ya getirdim kışın. Bütün dağıttım.
Çok getirmişsin, çok. Bu kadarını niye kendine yük edip getirdin ki? Hepsinde de oyuncak var. Bunda da var.
Evet.
Ve yapılan aramalar sırasında koli içinden tarihi değere sahip olduğu düşünülen bir gaz lambası çıkıyor.
Vallahi teyzeciğim gayet güzel. Güzel güzel bebekler getirmişsin.
Yolcunun eşyaları incelenirken Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Amiri yolcunun neden sık sık Türkiye'ye giriş çıkış yaptığını sorgulamaya başlıyor.
Biraz fazla güzel güzel bebekler getirmişsin. Burada genelde oyuncaklar var. Burada bebekler var. Fazlasıyla. Şurada da yine bebekler.
Gidip geliyorsun. Sebebi var mı bunun?
Oyuncak.
Ucuz. Bakıyorum ne zaman ucuz geliyorum.
Benim
Biblolardan getir.
Tekerlek sandalyeyle mi geliyorsunuz?
tekerlek sandalye.
Sizin, sizi karşılayan birileri var mı?
Hiç kimse yok. Hiç kendim.
Siz kendiniz geliyorsunuz. Daha önce geldiğinizde bu, bu tarz bir şeyler getirdiniz mi yanınızda?
Ya bu kadar götürmedim. Bu sefer arkadaşım var ya böyle kilo hakkından geldi.
Hı hı.
Az önce de açıkladığım gibi yani bu eşyalar yolcu beraberinde gelecek eşyalar değil. Yani yolcu beraberinde getirseniz dahi bu miktarda getiremezsiniz. Çok fazla.
Tamam bir daha getirmem. Benim hayır getirmem.
Yani kanunlar öyle demiyor maalesef. Bir daha getiremem diye bir kanunda bir şey yok.
Burada bir sürü ihtiyacı olan insanlar var.
Sorgu sonrasında yolcunun pasaport hareketleri bir kez daha inceleniyor.
Hem ben Amerika'dan emekliyim, hem Cenevre'den emekliyim.
Da anlam veremediğim şey bu kadar eşyayla buraya gelmeniz.
Türkiye dışında hangi ülkeye giderseniz bu kadar eşyayla size bu soruyu sorarlar ve hani sizden bir açıklama isterler. Eşyanız çok fazla ve hep benzer şeyler.
Ve memurlar yolcuya hediyelik eşya limitinin ne kadar olduğunu söylüyor.
Yani kişisel eşya olarak bunları kabul edemeyiz. Yani hediye olarak getiriyor olabilirsiniz ama hediyenin de bir limiti var. Usul bu şekilde.
Hediyelik eşya kapsamındaki muafiyet hakkınız dört yüz otuz avroya kadar.
dört yüz otuz yoktur ki burada.
Vallahi bizim bulduğumuz fiyatlar pek öyle görünmüyor.
Anam çocuğum onlar hepsi benim evimden. Şunlar torunumdan. Yani burada ticari bir şey yok ki.
Biz kendi nazarımıza bakıyoruz. Yani bu eşyaların bir ticari kıymeti var.
Vicdanım rahat.
Valizlerin aramasını tamamlayan memur, yolcunun beraberinde çok sayıda ahşap heykel, oyuncak bebek, Fransız porseleninden yapılmış biblolar, kesme camdan yapılmış vazolar ve antika olduğu anlaşılan duvar saati getirdiğini belgeliyor.
Şimdi toplayalım şimdi hepsini. Toplayabiliriz. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi siz de toplayın burada hangisi sizin eşyalarınızı. Adli işlem olarak bir değerlendireceğiz. Tamam mı?
Ve gümrük muhafaza ekipleri yolcu hakkında adli işlem başlatıyor. Yolcunun eşyaları toplandıktan sonra gümrük ambarına kaldırılıyor ve yolcu savcılığa sevk ediliyor. Bu sırada havalimanındaki arama devam ediyor.
Bunda da ilaç mı var?
Biraz.
Sen herhalde bir tek ablana değil, bütün sülalene getirdin. Kaç yıllık ilaç var burada?
Altı aylık ilacı var burada.
Burada, burada da doktor var. Buradan da ilaç alabilir.
Yok burada.
Burada doktor yok mu? Eczane var mı burada? Ablam burada kimliksiz mi kalıyor?
Var.
Ama ne ilaçlar lazım bilmiyor.
Tamam, burada doktora gitse, Buraya doktora gitse.
Şimdi biliyor.
Tamam, bunun aynısı eczanede de satılıyor burada. Bunlar eczanede de satılıyor. Nasıl yok? Yok mu burada?
Açılan valiz içinden yine et ürünleri ve ilaçlar çıkmaya başlıyor. Valiz içinden çıkan ilaçlar yolcu hakkındaki kuşkuyu arttırıyor ve yolcunun sorgusu yön değiştiriyor.
Sen burada eczane, eczaneyle falan mı anlaştın bu ilaçları getirmek için?
Tamam.
Sen burada bir herhangi bir eczaneyle falan mı anlaştın? Bu kadar ilaç getirmen için. Diyorum ki Türkiye'de herhangi bir eczaneyle falan mı anlaştın?
Erkek yolcu kendisine sorulan sorulara cevap vermiyor ve ilaçların reçetelerini isteyebileceğini söylüyor.
İstersen fotoğrafını atacağız şimdi. Söyleyeyim mi doktora?
Söyle bir atsın bakayım fotoğraf.
Ama ilaçların miktarları ve türleri düşünüldüğünde bu yolcunun reçetesini yanında taşıması gerekiyordu.
Çantanın gizli bölmelerini bile ilaç yerleştirmiş.
Gümrük muhafaza memuru ilaçların Türkiye'ye girişine izin vermeyecek. Ama yine de ilaçların kimin için yazıldığını merak ediyor ve reçeteyi görmek istediğini bildiriyor.
Bunları niye böyle sardın?
Ve yolcunun beraberinde getirdiği poşet içinden de oyun konsollarında kullanılan oyun kolları çıkmaya başlıyor.
PlayStation kollarını niye böyle sardın?
Yenilerim.
Bunları da ablana mı getirdin?
Aramalarını tamamlayan memur, yolcuyu hangi eşyaları ülkeye sokamayacağı konusunda bilgilendirmeye başlıyor.
Tamam, kapat telefonu, beni dinle şimdi. Tamam. Kapat telefonu.
Şimdi taşıyacak.
Şimdi beni dinle. Et süt ürünleri yasak. Geçiremezsin. Beni dinle. Tamam. Et süt ürün. Şu an beni dinle. İlaçların hepsini burada imha edeceğiz. Bu ilaçların hiçbirini geçiremezsin. Bu ilaçların, bu ilaçların Türkiye'ye ilaç getirme gibi.
Yolcu ısrarla ilaçların reçetesini göstereceğini söylüyor.
Gel sana
Ama beklemeler sonunda bir reçete beyan edemiyor.
ilaç, rapor veya reçetesi gösterilmesi halinde.
Reçeteden şimdi gör.
Tamam, reçete yanında ol, reçetenin yanında olup gösterilmesi lazım.
Ben biliyorum ama reçeteni fotoğrafını göstereceğim şimdi taşıyor.
Tamam. Senin adın. Bekliyorum. Göster.
Tamam abi.
Bu kadar ilacın hepsinin teker teker reçetesi var mı?
Al. Tekrar tekrar var.
Teker teker var. Tamam, bekliyorum.
Söyleyeceğim tekrar.
Reçeteyi niye yanında getirmedin?
Bil, bilmedim.
Reçeteyi niye, niye yanında getirmedin? Reçetenin yanında olması lazım. Ben şu an inanamıyorum. Belki de başka birinin reçetesini atıyorsun şu anda. Reçetenin yanında olması lazım. Etler ve ilaçlar imha edilecek yasak olduğu için. Tutanak tutacak. Etler ve ilaçlar imha edilecek.
Ama reçete var bularda.
Tamam, reçetesi yok. Reçetesini göstermedi.
Düzenlenen imha tutanağının ardından yolcu ülkeye giriş yapıyor.
Transit yolcunun valizleri X-ray taraması sırasında şüpheli bulunuyor. Gümrük muhafaza memurları valiz içinde çok sayıda küçük kutu tespit ediyor ve yolcunun sorgusu başlıyor.
Are you American, right? You're American, right?
Yeah.
Okay. Could you take off your...
Is that
Yeah. Do you mind?
Gümrük muhafaza memuru yolcunun konuşurken güneş gözlüğünü çıkartmasını ve valizini açarak içinde ne olduğunu göstermesini istiyor.
Okay. You came from the green line, right?
Yeah, right.
Why you didn't declare this stuff?
I, I did, I did.
Ve valiz açıldığı anda ortaya çok sayıda ilaç kutusu çıkıyor.
Here.
Where, where, where is it exactly? Where did you?
Erkek yolcu valizinden çıkan ilaçları beyan ettiğini ve beyan sonucunda kendisine bir belge verildiğini söylüyor. Ama yolcunun yeşil hatta olması kafaları karıştırıyor.
But you had a connection flight, right?
Uh, I was in Amsterdam.
Amsterdam.
Yeah.
What are they?
Yolcunun kırmızı hattan gümrük kontrol noktasına yollandığı anlaşıldıktan sonra yolcunun uçuş bilgileri kontrol ediliyor.
Uh, do you have a connection flight?
Like I said, on the side here.
That's all?
Yeah, that's all it is.
Erkek yolcu valizinden çıkan ilaçların vitamin olduğunu ve gün içinde Türkiye'den ayrılıp Uganda'ya seyahat edeceğini beyan ediyor.
You, you will stay in Turkey or not?
Uh, no, I was in Turkey. We're leaving today to Uganda.
Bu giden yolcu mu? İptal mi bu? İptal yolcusu mu?
Kargodan e, gidiyormuş.
Yolcunun transit yolcu olmasına rağmen ülkeye giriş çıkış yapmak istemesi ve valizinde bulunan ilaçlar kuşku yaratıyor ve yolcu derinlemesine sorgulanıyor.
You didn't take your luggage, right? When you came here from the Amsterdam.
No. Yeah, they took it.
You forget and you...
I didn't forget it. They lost it in transit.
Okay.
Bu sırada İstanbul Ambarlı Limanı'ndaki bir konteyner yük risk analizi kapsamında inceleme altına alınıyor. Konteyner içindeki yükle beyanının farklı olduğundan şüphelenen gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat personeli konteynerin açılmasına karar veriyor ve yer operasyon ekipleriyle buluşuyor. Konteynerin mührüyle hazırlanan evraktaki numaralar kontrol ediliyor
Konteyner doğru abi. Konteyneri. Tamam, bir numarası da doğru. Konteyneri açabilirsin kapağını.
ve konteynerin mührü kırılıyor.
Beyanın nedir abi? Alabilir miyim?
Cihazları. Ne vermişsin? seksen dört yetmiş bir. Makine makine cihazları. Bunlardan sayalım. Bu eşyaların çıkarılması lazım. Eşyalar çıkansın, tespite hazır hale getirilsin. O şekilde.
Yükün kodunu ve beyanını dikkatlice inceleyen memurlar, konteyner içindeki kolilerle beyanın örtüşmediğini düşünmeye başlıyor ve incelenmesi için eşyanın ambara alınmasını istiyor.
Eşyalardan palet palet ambara alalım. Ambarda birkaç tane de tartı yapacağız. İki palet, üç palet şeklinde. Bir tartı alacağız ambardan. Gerekirse konteyner tartısını alabiliriz abi. Haberin olsun. Daha sonra da eşyanın tespitine geçeriz.
Tamam.
Set halinde bir eşya olabilir. Onu öyle değerlendirebiliriz. Bir bakmamız lazım. Burada çeşitli tereddütlerimiz var. Eşyayla alakalı. Beyana aykırı hatalı bir durum olabilir mi? Onu değerlendireceğiz. Onun tespitini yapacağız. Dediğim gibi eşyaları indirelim size zahmet.
Tamam. Palet gelsin.
Gümrük muhafaza memuru, konteynerin işlemlerini yapan gümrükçü firmanın yetkilisini bilgilendiriyor.
Buradan yüklendikten sonra eşyayı kantarın üstüne bırakabilir misin?
Konteynerden çıkarılan dört koli eşya hızlıca tartıya taşınıyor ve eşyalar tartılıyor.
Şöyle bırakalım.
iki yüz seksen sekiz.
iki yüz seksen sekiz. Buradaki dört kapı iki yüz seksen sekiz.
Yer operasyon ekipleri eşyaların sayımını kolaylaştırmak için konteyner içinde kalan tüm kolileri ambar binasına taşıyor.
iki yüz seksen
Fazla var yani.
kap olarak, kap olarak zaten tutmuyor. Burada sete vermemiş mesela eşyasını. Set halinde değerlendirmemiş. Eğer bu eşya sete giderse burada çok büyük bir vergisel fark çıkar zaten.
Bu sırada Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki arama devam ediyor.
Now, how many days will stay in Turkey now?
I landed the thirtieth.
Yolcu sorgusu sırasında Türkiye'ye birkaç gün önce geldiğini ama valizinin kaybolduğunu ve havalimanına valizini almak için geldiğini söylüyor.
Entebbe, Uganda.
Uganda.
Yeah, from Istanbul Airport.
Gümrük muhafaza memuru yolcunun akşam saatlerinde Uganda'ya gideceğini öğrendikten sonra kutulardan bir tanesini açmasını istiyor.